Bunlar güzel olmuş. Meryem? Ne bu hal? Neden böyle?
Çekil şuradan.
Nasıl güvenliksiniz siz? Tamam, kapat. Senin ne işin var burada?
Sizin adalet anlayışınız bu mu? Sahte deliller koyarak insanlara iftira atmak mı? Bu paralar benim değil. Eşyalarımın içine kim koyduysa ona verirsiniz. Hırsız değilim ben. Kimsenin hiçbir şeyini çalmadım. Ya bu kadar kolay mı? Bir insanı anlamadan, dinlemeden suçlamak bu kadar kolay mı? Üstelik bana bir kere bile sormadınız. Yaptın mı bile demediniz. Hırsız dediniz. Sırf bu paralar yüzü...
Bu paralar senin odanda, senin eşyaların arasında bulundu. Hem de ne tesadüftür ki o broş çalındıktan hemen sonra bulundu. Bunu nasıl açıklayacaksın peki? Gerçi senin her şey cevabın olduğu gibi bunu da kılıfına uydurursun sen.
Ömer'in üstüne yemin ederim bu paralar benim değil.
Yemin edersin tabii. Yemin etmek senin için yemek yemek, su içmek, nefes almak gibi bir şey. Neden biliyor musun? Çünkü senin için tek değerli şey para. Para için her şeyi yaparsın sen. Yazık.
Siz benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ben iftiraya uğradım.
Gözyaşlarını kendine sakla. Bazı şeyleri ağlayarak yapmaya alışmışsın. Ama beni bu şekilde etkileyebileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Sen ve senin gibiler necisiniz biliyor musun? Başkalarının alın teriyle kazandığı paralara göz dikmiş asalaklarsınız.
Hakkımda ne düşünürseniz düşünün umurumda bile değil. Siz bana inanmasanız da ben doğruyu söylüyorum. Ben hırsız değilim.
Hırsız değilim.
Meryem? Sen ne zaman geldin? İyi misin? Ne oldu?
Ona hırsız olmadığımı anlatmaya geldim ama öyle ağır şeyler söyledi ki içime oturdu Ayşe. Çok canım yandı.
Tamam, tamam, sakin ol. Üzülme bu kadar. Hadi içeri geçelim.
İnanmadı bana. İnanmayacak. Ömrünün sonuna kadar beni suçlayacak. Ayşe, benim gitmem lazım.
Meryem. Levent Bey, gelebilir miyim?
Çok zamanım yok.
Bakın, çok kısa bir şey söyleyeceğim size. Bakın, daha önce de söyledim. Yemin ederim ki Meryem suçsuz. O hırsızlık yapacak biri değil. Aç kalma pahasına, sokakta yatma pahasına böyle bir şey yapmaz Meryem.
Buraya sadece sizi ilgilendiren konular için gelin.
Peki Levent Bey.
Hakkımda ne düşünürseniz düşünün, umurumda bile değil. Siz bana inanmasanız da ben doğruyu söylüyorum. Ben hırsız değilim. Alo.
Neredesin?
Şirketin arka sokağındayım.
Bekle hemen orada. Geliyorum.
Arabaya bin.
Neden burada konuşmuyoruz?
Çünkü önce bir yere gideceğiz. Görmen gereken bir şey var.
Hülya Hanım nasıl oldu?
Aynı.
Çok geçmiş olsun tekrardan. Umarım en kısa zamanda iyileşir. Ömer nasıl peki?
İyi. Ama daha iyi olacak. Dur bakalım. Öyle kaçmak yok. Her şeyi anlatacaksın.
Ne anlatayım? Konuşmama, açıklama yapmama izin vermiyorsunuz ki.
Planınız neyse onu anlatacaksın. Konağa mı girecektiniz? Ne bileyim, sahte imzalarla banka hesaplarına mı sızacaktınız? Ne çeviriyordunuz?
İnsan kendi gerçeğini seçemiyor işte. Ailesini, akrabasını, eşini, dostunu, anasını, babasını seçemiyor. Ama siz en baştan beni yargılayarak bana haksızlık ediyorsunuz.
Haksızlık mı? Asıl haksızlığı Ömer'in yakasını bırakmayarak sen yapıyorsun. Onun burada hayatının mahvolmasına izin vermeyeceğim. Onu bu hayattan kurtarmak için elimden ne geliyorsa yapacağım. O çocuğu kendinize benzetemeyeceksiniz.
Tanıştığımızdan beri beni o kadar incittiniz ki. Artık alışmıştım. Ama bugün söyledikleriniz hepsinden, her şeyden daha ağır. Bir gün gerçeği göreceksiniz. İşte o zaman tek dileğim vicdanınız yakanızı bırakmasın.
Bir yanım acı.